Herkese mutlu günler. Tripodumun biraz ayarını değiştireyim. Heh. Nasılsınız? Videoma hoş geldiniz. Ee, videomu <laughs> başlatmak aklıma gelmemiş. Son anda e, fark ettim. Dedim ki durun bir açılış yapayım arkadaşlarımla. Ben işlere koyulmuştum. Kahvaltı, bizim evde kahvaltı pasta bitti. Daha yeni bitti ama daha mutfak falan toplanık değil. Ben yapmadım henüz, acıkmamıştım. Ee, şurada konservelerim duruyordu. Şurada görünüyor mu? <laughs> Önceki günden. Üşendiğimden hala orada duruyorlar. Çünkü şurayı boşaltmak bana çok zor geliyordu. E bugün dedim bir çıkartayım onları, ben yerlerine yerleştireyim. İnşallah kargom da gelir. Bekliyorum ama pek haber yok. Herhalde bugün gelmeyecek. Neyse, ben de bugün sizlerle şu darmadağınık dolabımla bir çekim yapmak istedim. Burada benim konservelerim var. Ee, başka yerim olmadığı için oraya koymak zorundayım. Aslında bir yerim olsa da burayı e, tencere, tabak gibi bir şeyler için kullanabilsem çok rahat edeceğim. Çünkü full dolu dolaplarım. Hep üst üste, hep üst üste. O kadar zorlanıyorum ki. Yani şuradan başka da duvarımda, hani o da küçük bir parça, dolap ilave ettirecek yerim de yok pek. Mutfakta biraz dolap sıkıntım var. O yüzden konsolumun içi falan dolu. Bilmiyorum, aslında şunlara bir yerim olsaydı çok iyi olacaktı ama hani belki ileride balkona da bir dolap yaptırabilirsem balkonda o güzel olur. Balkonum da değişik şekilde canım ya. Şöyle üçgen geliyor benim balkonum. Genişten daralıyor. Mutfaktan, mutfak kapısından çıktığımız yer dar. Orada bir tane doğalgaz kombin var. Doğalgaz kombinin altında doğalgazın kendi şeyini çıkardık koyduk biz. Ee, kap kutusu oluyor ya böyle güzel görünsün diye. Onu çıkardık, altına koyduk. Ortada benim işte yağlarım, e, yapraklarım falan var. İşte kamufle edecek yer yapmaya çalışıyor kadınlar genelde evde. Siz de öylesinizdir muhtemelen, çünkü öyle olmayan bir bayan zannetmiyorum ki olsun. Hani illa böyle dolap olsun, dolap olsun, dolap olsun. Her yer dolap olsun ama dolap yetmiyor deriz yine. E, ben lafı çok uzatmayayım. Şimdi şurayı bir hızlıca halledeyim. Şöyle sizin de ayarınızı değiştireyim. Oraya yönlendireyim.
Şöyle şu hizaya konservelerimi, domateslerimi koyuyorum. Baktım şimdi otuz kavanozum varmış. Daha doğrusu yirmi dokuz kavanozum. Ama sığmıyorlar. Nasıl sığdıracağız bilmiyorum. Bir tane taze fasulyem var. Onu şuraya koyayım. Şurada iki tane patlıcanım var. Buraya da koyalım. İşte tam da bundan bahsediyordum. Dolap doldu. Ben şimdi bunları nerede muhafaza edeceğim? Şöyle şuraya koyayım. Evet, bitti. Dolap doldu. E burada zaten benim plastik kaplarım var. Tost makinesini sürekli kullanıyorum. Buradan çıkartıyorum. Şu plastik kapları da sürekli kullanıyorum ki bulaşık makinesini daha yani buraya da ilave olacak. Ve şimdi şu balı da şuraya koyayım. Kantron yağım. Dolap full doldu. Bunlar dışarıda daha. Şimdi ben bunlar için bir yer ayarlayayım. Daha konservelerime yer ararken erkek kardeşim geldi gitti. Annem köyden bir şeyler göndermiş. Ay bakar mısınız? <laughs> Annemin bahçeden incirler bardacık. Şöyle yoğurt kovasıyla göndermiş. Üzerine de iki salkım üzüm koymuş. Bu da bizim e, ağacımızdan bahçedeki bademler. Badem göndermiş. Üzüm göndermiş, incir göndermiş. Burada ne var?
Biberler, domatesler. Ay çok güzeller. Bir de çok da güzel kokuyorlar. Ay kıyamam bak. Elma da göndermiş. Bu elmalar ekşi. Ben elmayı çok severim. dört beş tane elma göndermiş. altı taneymiş. Başka ne var? Poşet poşet poşet. Aa, annemin biberleri. <laughs> Minicik minicik e, dolmalık biberler. E, bayağı var bunun içinde. Ha, börülce. Börülce bu sene pazarda çok pahalı. Bak börülce de koymuş anne. Köyde her şey bol. Annemin patlıcanları. Bayağı bir şey göndermiş. Annemi de öpüyorum buradan. Muhtemelen izler beni. Allah bahçesinin bereketini arttırsın inşallah herkesin. Hemen bunları daha yerleştiremeden bunlar da geldi. Hepsini bir yerleştireyim artık. Saat dokuz oldu benim bu soslar bugün de buradalar. Ay ben bunlara bir yer bulamadım ya. Daha doğrusu arayamadım. Ne yaptım? Çünkü ben o annemin bahçeden getirdiklerini çekmiştim galiba size. Ondan sonra onları hemen yerleştirdim ve arkadaşıma kahve içmeye gittim. Oradan da sonra bir kargomuz vardı. Yarın gelecekti. Yakın olduğu için kargo firması yarını beklememek adına kargoya gittik geldik. Oradan geldikten sonra <laughs> yemek yedik. Yemek yedik ve bunlar hala buradalar. Ama içlerinde en azından soslarım eksik bu sefer. Sadece ee, neydi bunlar? Melemenlikler var. Birazcık da elmalar duruyor. Bunları nereye koyacağım hakkında hiçbir fikrim yok bakalım. Ay bir tanecik de biberim kalmış. Vallahi öyle yani. Biraz tembeldim galiba ben bugün. Aslında bayağı bir iş yaptım ya, anlayamadım. Yani bunları nereye koyacağım şu anda hiçbir fikrim yok. Ben kendime en güzelinden şöyle sizi şöyle alayım. Sesi duydunuz mu? Tencere düşürdüm. Şöyle bir çay doldurayım.
Ben bir çay içeyim en iyisi. Belki düşünürüz onlar için bir yer. Şimdi balkonda aslında birazcık yerim var ama balkondaki o yer çok güneş alıyor, çok sıcak oluyor. Onun için mutfakta ona bir yer bulmam gerekiyor. Bakalım. Aslında orada gayet güzel <laughs> duruyorlar. Ben hemen bir çayımı içeyim önce. Sonra onları bir yerleştireyim artık. Nihayet yer bulabildim. Konservelerimi. Ha, şükürler olsun yerleştirdim. Sabaha kadar düzenli durmasını ümit ettiğim bir mutfakla e, size veda etmek istiyorum. İnşallah beni zevkle izlemişsinizdir. E, beğen, beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.